Merhaba arkadaşlar. Bugün sizler için Avrupa Dünya Kupası elemelerinden dört maç seçtim. İlk önce Rusya Slovenya ile başlayalım. Nedense herkes Rusya'yı favori görüyor ama ben son maçta onu göremedim. Doğru, üç gol attılar ama oyunları çok zayıftı. Bu yüzden korneri tavsiye ediyorum. Rusya üç tam onda beşten çok korneri olacaktır. İkinci oyunumuz Norveç-Türkiye. Türkiye'nin ilk oyunu muhteşemdi. Çok ama çok şanslıydı. Türkiye stabil oyun sergilemiyor. Bu yüzden bu maçta Norveç benim için favori. bir x. Üçüncü e, takımımız Çek Cumhuriyeti ve Belçika. Bu oyunda benim gözümde hiç kimse favori değil. Tavsiyem her iki takım gol atacak. Sırbistan Portekiz. Sırbistan İrlanda ilk oyununda üç iki bitirmişti. Ee, Sırbistan hem gol atıyor hem de kapısına gol yiyor. Benim için Portekiz favori fakat inanmıyorum ki Sırbistan gol atamasın. Her iki takım gol atacak. Canlı canlı skorlar izlemek için aşağıda linkini bıraktığım Telegram kanalımı ziyaret etmeyi unutmayın arkadaşlar.